Patladı. Bir, bir mava patlattı.
Ama motorun tekeri patlamış. Bayburt soktu onu.
Babam derim.
Yoksa onu bu arabaya sokarım çalışmaz. Bir motoru da sokarım çalışır.
O, o bizim böyle orada.
Bilmiyorum ki onu.
Dalada. Ha ha.
Yok.
Dalada.
Yoksa bizim motor dere size der. Arabada dere size der. Aksi arabası da size.
Bizim baba dedi çalar. Bizim, bizim baba dedi çalar. Biliyor.
Yok, bizim araba düdük çalar.
Tut. Şimdi baba çalmış.
Çalar.
Kötü araba. Ben ne acıktım? Ayağıma.
Ayağıma mı?
Benim ayağıma.
Senin ayağıma mı?
Eğit.
Bak benim, bak benim ayağım acımıyor.
Alamam.
Bizim araba düdük çalar. Hem de değil.
Benim bir, benim dedik var bana dedik çaldı.
Yok.
Dedik çaldı.
Yok.
Dedik çaldı biliyor musun?